Dost kaybetmekten de, düşman kazanmaktan da zerre çekinmiyoruz. Gidiyoruz işte, kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Devam ki. Yanındayım diyenlerin mezarlığı var içimde. Benim için ölürlerdi, içimde öldüler. Kapattığınız kapıların anahtar deliğinden bakmayın. Bugün varsınız, yarın ben istersem.
Mutluluk peşimden koştu ama ben daha hızlıydım namusuma.
Ölümden sonrası bile var da burada benden sonrası yok.
İnsanların hepsi de konuşuyor.
Gidin lan buradan.
Önümden arkamdan.
Giderken Allah'a emanet ol dedi, güldüm. Zaten başka kimin var ki?
Duydum ki bir kızın olmuş, aynı sana benziyormuş, senin gibi gülüyormuş.
Bazen de balık asar kendini oltaya. Sen tuttuğunu sanırsın.
Ona benden bahsetmeyin, anlar, anlar hala sevdiğimi.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz, ben tekim.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi.
Beni tanıyor musun sen?
Tanımıyorum.
Benim adım...
Hiç kimsenin adı beni korkutmaz oğlum. Biz kellesi kopmuş çok padişah gördük.
Allah isterse bir kulun işini mermere geçirir dişini. Allah istemezse bir kulun işini muhallebi yerken kırar dişini.
Hayat uzak dur benden, bana dokunma, bana yaklaşma.
Hazırlanın lan! Eli titreyenin elini sikerim oğlum!
Çok kirli sokaklarda büyüdük biz ama sizin kadar kirlenmedik. Pislikten görünmüyorsunuz be.
Sor sor bizi sor bizi sor sor. Geri dönmek artık çok zor. Koş koş bizi sor bizi sor. Koş sarf efor gel yine gör. Sor sor bizi sor bizi sor sor. Geri dönmek artık çok zor.
Muhammed Ali, Ali, Muhammed Ali. Hissediyorum Ali gibi. Rakiplerim karı gibi. Uçarım kelebek gibi, sokarım arı gibi. Hissediyorum bugün yine Ali gibi. Hey!
Çayımız mı acıydı, dilimiz mi sivriydi, gönlümüz mü kirliydi bilemedik ama aynı sofradan yemek yedik, karnı doyan düşman oldu.
Hani herkes arkadaş, hani oyunlar sürerken.
Benim kalabalıklara ihtiyacım yok. Kalabalıklar arasında da tek yürümüşüm. Hepiniz gözümün gördüğü kadarsınız. Başkaları için var olsanız da ben baktığımda gözükmüyorsunuz.
İki elim kanda olsa bile elbet bir gün.
Eyvallah keke.
Farklı çocukluklar geçirmişiz. Senin annen paranı kaybetme demiş, benimki umudunu.
Yaptıkların hiç yakışmıyor. Aşk dediğin sana kadar.
Küçükken annem yerde ekmek gördüğü zaman yükseğe koy oğlum, kuşlar yesin derdi. Ben dostlarımı yükseğe koydum. Onları da kuşlar yedi herhalde.
Oh Yezu, yalnızlık ezilmez o.
Ben sokak çocuklarından öğrendim gülmeyi. Ondandır kirlenmiş bir yüzün içinde parıldayan gülüşlerim.
Bence çok güzel bir cümle, biliyor musun? Canım öyle istedi, yaptım. Ben yaptım.
Affet beni akşamüstü gölgem uzarken, öğleden sonra affet ne zaman.
Öyle küskün bakma yar yar yar, dargın mısın sen bana yar yar, senden başka kimim var yar yar, kurban olam ben sana.
Seni sevdiğim kadar bir duvarı sevseydim şimdiye çiçek açardı. Ama sen bir yaprak bile vermedin.
Bir köpeğin dostu bir dostun köpekliğinden iyidir.
Olmasın sonunu da görüyorum. Kaybettik dönüyor, kaybettik dönüyor.
Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola. Koştuk takıldık biz rampalara. Gelemem.
Bu saatten sonra ben tren gibi geçerim, sen öküz gibi bakarsın ama sen de haklısın. Mum kadar ışığın yoktu, güneş yerine koydum.
Kıyasla bak aynaya, kim daha çok hasta. Satırla gitar çalıyor bir deli terasta. 90'larda hipster sakallı babamla fotoğrafımı parçaladım 50'lik Chivas'la.